Selam, bugün CapCut'tan nasıl yavaşlatma yapılır onu göstereceğim. Yeni proje yazan yere tıklayın. Yavaşlatma yapmak istediğiniz videoyu seçin ve ekleye basın. Sondaki CapCut yazan kısmı isteseniz silebilirsiniz. Yavaşlatma yapacağınız yeri seçin ve üzerine tıklayın. Böl yazan yere tıklayın. Sonra yine aynısını yapın. Yavaşlatılacak yere tıklayın. Hız yazan yere tıklayın. Normal yazana tıklayın. Mavi yuvarlağa doğru kaydırarak istediğiniz gibi ayarlayın. Tike basın. Ve oldu. İzleyelim.